Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için sevilen dizi Sefir'in Kızı'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Arkadaşlar, bu akşam 51. bölümle Star TV ekranlarında olacak Sefir'in Kızı dizisi herkes tarafından büyük bir ilgiyle bekleniyor. Önümüzdeki hafta ise dizimiz final yapacak ve finalde Yahya ve Elvan sonunda evlenecekler. Herkesin en çok da istediği buydu arkadaşlar. Bakalım finalde daha hangi güzel sahneler bizlerle olacak. Herkes heyecanla final bölümü bekliyor. Tabii ki finalden yepyeni kareler gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.